Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdemi, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerlere toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyalar alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şöheda fışkıracak toprağa sıksan şöheda. Canı, cananı, bütün varımı alsan da öda, etmesin tek vatanından beni bu dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namerhem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
Zaman vecde secde varsa taşım. Her cereyandan inler boşalıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şan hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal, ebediyen sana yok. Irkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.